Allah için soruyorum. Minibüse biniyorsun, el kaldırıyorsun, minibüs duruyor değil mi? Dur, ineceğim diyorsun, minibüs duruyor. Karşılığında 10 lira para veriyorsun. Dur deyince koca minibüs durmuyor mu abi? Duruyor değil mi? 10 lira için. Allah Celle Celaluhu dur diyor. Durmuyorsun. Kıl diyor, kılmıyorsun. Adam 10 lira için koca minibüsten duruyor. Koca minibüsten bir daha dur diyor, indir diyor. Adam o işi yapıyor. Karşılığında 10 lira alıyor. Tamam da Allah Azze ve Celle diyor ki namazını kıl, kılmıyor. Neleri yaratan, yoktan yar eden, o her hücremize can veren, bize hayat veren, geleceğimizi bahşeden, evlat veren, çoluk veren, çocuk veren, sıhhat veren, hastalandığımızda yalvarıyoruz aman ya Rabbi. Değil mi? İnsan öyle bir hastalanıyor, her şeyin tadı kaçıyor. Dünyalar senin olsa boş. Tamam da şu an vücudumuzdaki binlerce mikroorganizmalar, mikroplar vücudumuzda geziyor. Allah ye demeden hiçbir hücreni yiyemez. Ne ciğerini yiyebilir, ne dalağını yiyebilir, ne böbreğini yiyebilir, ne boğazını, kanser olmazsın. Ama Allah ye dedi mi bir tane mikrop olur, bütün vücudunu yer bitirir. Bir tane. Ya ben çok iyi besleniyorum falan, geç sen onları. Allah emretti mi her şey olacak. Peki bize sağlık, sıhhat, afiyet, her şeyi veren Yüce Rabbimiz. Her şeyden daha önemli. Yani bir adamın evinin, barkının yıkılması. Evin yıkılsa ne olur? An şuraya gider iki tane direk çakarsın. He? Bir çadırın içinde gene yaşarız. Nihayette yaşarız yani. Evde yıkılsa ki oldu, yaşıyorlar işte. Bir şekilde yaşıyor insanlar. Vallahi namazsızlık bundan büyük bir musibettir. Şu dünyadaki musibet bir şekilde geçecektir ama 30 sene ama 40 sene belki çadırda yaşarız, orada yaşarız, burada yaşarız. Öyle bir şey yok da. Velev ki olanlar 6 ay, 1 sene, 2 sene bu sıkıntıyı çekecekler. Ama namazsızlık ebedül ebed hiç bitmeyecek bir sıkıntı. Ma selekakum fi sakar. Seni o cehennem ateşine sokan nedir deyince biz namaz kılanlardan değildik diyecekler. Ne kadar önemli bir tehdit. Bu Kur'an-ı Kerim ayeti. Tamam da insan neyine güvenir de böyle artistlik yapar? Alemlerin Rabbi kıl diyor ya. Sabah 8'de patron gel diyor, geliyoruz. Öyle mi? Hadi gelme, 3 gün gelmezsin en fazla değil mi? En fazla 3 gün yani, en sonunda adam kızar. O yüzden kıymetli Müslümanlar, gerçekten ne yaptığımızı, kimin emrine karşı geldiğimizi tekrar tekrar düşünmek lazım.